İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Bugün günün ikinci kuponunu yayınlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve en son abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Siz değerli takipçilerim için bugün yine güzel maçlar seçtim arkadaşlar. Dün de biliyorsunuz yüksek yakalama oranı yakaladım. %85 başarımız var arkadaşlar yine. Bu kuponlarla daha çok maç yakalayacağıma da inanıyorum artık. Siz de bu inancın içinde olmanızı istiyorum arkadaşlar. Benim PTT birincilikle ilgili arkadaşlar Samsun'un yenilmeyeceği üzerine ve 2 gol olacağına yönelik bir tahminim var Kocaeli Samsunspor maçı ile ilgili. Keçiörengücü Adana Spor maçında da çok absürt bir oran çıkartmışlar arkadaşlar. Adana Spor'un yeneceği, yani yenmesine 4 küsürlük bir oran çıkartmışlar. Ben de 2 handikaplı seçeneğini Adana Spor'a verdim. Çünkü Bursaspor maçında da öbür maçta da bayağı bir direnç gösterdi Adana Spor. Keçiören Gücü'nün de 3-2 yeneceğini Adana Spor'un tahmin etmiyorum arkadaşlar. Bu anlamda Adana Spor'un en az bir gol atıp bizi bu oranı yakalattıracağını düşünüyorum. Bursaspor Eyüpspor maçında da arkadaşlar Bursaspor genç bir takımla bayağı bir lige asılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Daha da ilerleyen haftalarda göreceksiniz. Ben Bursaspor'un bayağı bir iyi yolda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Eyüpspor'un da fırtına gibi başladığını söyleyebilirim arkadaşlar bu lige. Karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Ve Menemen Ümraniye Spor maçında da Ümraniye Spor'un yenilmeyeceği yönünde de bir tahminim var arkadaşlar. Bu kuponun da çok başarılı bir kupon olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Bunu da değerlendirmeye alın. Gözünüzden kaçırmayın arkadaşlar. Videomu da sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu kuponu oynayan ve değerlendiren arkadaşlara da bol şans diliyorum. Tüm dostlara da selam olsun.